Not: Elimizdeki ekipman ne kadar iyi olursa olsun, çoğu dinleyici bu ekipmanın değil, dinlediği müziğin farkında olacaktır. Bazen sadece bir telefondan alınan ses kaydı ile paylaşılan bir müzik, büyük bir beğeni toplayabilir. Bu yüzden asıl konunun ürettiğimiz müzik veya ses olduğunu unutmamakta fayda var. Ve yine unutmamak lazım ki bu işin sonu yok. Ses kaydetmek istiyoruz diyelim. Ve elimizde henüz bilgisayar dışında hiçbir ekipman yok. Neye ihtiyacımız var? Ses kaydetmek için tahmin edersiniz ki ilk ihtiyacımız olan ekipman iyi bir mikrofon olacaktır. Mikrofonun kalitesiyle orantılı olarak yaptığımız işin de kalitesi artacağı için en büyük bütçeyi mikrofona ayırmak mantıklı olabilir. Not: Dinamik mikrofonlar yapıları nedeniyle genellikle canlı performanslarda yüksek ses şiddetine sahip enstrüman seslerini almada ve amfi mikrofonlamada yaygın kullanılan türlerdir. Kondenser mikrofonlar da yine yapısı gereği ses yükseltme görevi gören preamp devreleri ile birlikte çalışırlar. Genellikle 48 volt DC elektrik akımına yani Phantom Power ismi verilen enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu mikrofonlar dinamik mikrofonlara oranla çok daha hassastır. Canlı performanslarda kullanılsa da asıl kullanım alanları stüdyolardır. En çok tercih edilen fiyat performans mikrofonlarından Rode NT1A, MXL 990 kondenser mikrofonlar için, Shure SM58 ise dinamik mikrofonlar için oldukça popüler durumdadır. Mikrofon ile kayıt yapabilmek ve bu sesleri performanslı bir şekilde düzenlemek için önerebileceğim ses kartları Focusrite Scarlett Solo Gen 3, Audient Evo 4, Audient ID4 MK2. Gelelim çok önemli olan duyum konusuna. Şunu belirtmekte fayda var. Duyum için hangi ekipmanı kullanırsak kullanalım, o ekipmanı iyi tanımamız gerekiyor. Bu tanıma konusu biraz ayrıntılı olacağı için bir sonraki videomda bahsedeceğim.